Sıcaklıkları eşit olan ve birbirlerine türdeş olarak karışabilen K ve L sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre K ve L sıvılarından eşit hacimde alınarak oluşturulan sekiz yüz santimetre küplük karışımın içinde kaç gram L sıvısı vardır? Bakın K'nın öz kütlesi, kütlesi on beş gram, hacmi beş santimetre küp olursa üç gram bölü santimetre küp bulunur. L'nin ise bakın beş bölü beşten bir gram bölü santimetre küp bulunur. Bize sekiz yüz santimetre küplük karışımın içinde kaç gram L sıvısı vardır? Eşit hacimde alındığı için her birinin hacmi dört yüz santimetre küp yapar. Bu durumda M eşittir D çarpı V'den L'nin öz kütlesi bir, hacmi ise dört yüz olursa kütlesi dört yüz gram bulunur. Doğru cevap C seçeneği olur.